Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emin Kırtasiye'deyiz. Şu an hemen hepsini göstermek istiyorum. Şurada sivencerileri var. Bakın gördüğünüz gibi. Hemen göstermek istiyorum her tarafı. Zarflar var. Hemen kalemler var. Of, çok güzel kalemler varmış. Burada kalemlerimiz var. Kalemler var. Burada tahta kalemler var. Ben 3 alacaktım ama almadım arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar şöyle kalemler var. İşte bu kadar. Annem nerede? Annemi bulmaya çalışıyorum şu anda. Ben şu toptan istiyorum. Kaç lira ki bu? Anne! Annem çıktı herhalde ya. Annem çıktı. Biz şu anahtarlıktan alacağız arkadaşlar. Burada popitler var. Şunu göstermek istiyorum. Özellikle şunu göstermek istiyorum. Burada 161 lira. Çok zor bir işti. Ayıcıklar bakın çok tatlı. Ayıcık demişim, inek. <laughs> Tamam. Kırtasiyeden çıktık. Eve gidiyoruz. Şimdi ben edit yapacağım eve gidince ya da burada da yapabilirim. Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar suya bakar mısınız? Çok güzel, rengarenk. Burada bir fotoğraf çekinir. Burada bir fotoğraf çekinir arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Anneme diyeyim de beni çeksin burada. Anne.
Anam ekmek 30 lira verdim de annem ekmek alıyor, parası yok ona.
Anne hadi beni şurada bir tane çeker misin?
Nerede anne?
Şurada.
Ben kendimi zor görüyorum. Sen nasıl çek?
Ya anne hadi ya.
Tamam Ayşe teyze, Ayşe bir kahvede bir çek kızım şunu hadi ya.
Ya senin kameranla çek.
Şunun da çekeyim mi?
Aynen senin kameranla çek.
Ezik geç.
<laughs> Anne şu telefonu al. Şu telefonu al. Bunu aldın, ne hissediyorsun?
Şimdi gelemez demiş. O yüzden ben bana
Teyze kitabını aldın, ne hissediyorsun?
Çok sıkıcı oluyor.
Niye? Bir tane öpeyim.
Yapacağım. Ne diyecek? Bir pazartesi günü geleceğim zaman haberleşiriz, tamam mı?
Sen öp. Şuradan öp. Tamam, barıştık. Arkadaşlar biz eve gidiyoruz.
Yok hayır yok.
Şimdi bugün teyzem ders çalışırsa ben de ders çalışacağım.
Yok. Gelirsek haberleşiriz.
Senden bıktım.
Eski kitaplarım var. İstiyorsan çalış.
<laughs> Çalışacağım.
Aynı kitap. Aynı.
Ders vlog gelecek, haberiniz olsun.
Söylenecek değil mi?
Aynen.
Tam bir de şöyle.
Söyle. Hadi aşkım hadi yerim.
Tamam. Haydi hadi hadi güle güle, Allah'a emanet ol.
Hadi ağzını yerim. Şimdi eve gidiyoruz.
Baksana bu.
Anne.
Düzgün yürü ha, böyle düzgün yürü. Sürekli uyar diyor doktor sürekli.
Tamam anne, abartmayalım. <laughs>
Şu elindekini kapatsan da yolda.
Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar. Eve gidince görüşürüz. Yani o da ders vlog çekeceğim zaten. Hadi görüşürüz. Bay bay. Fenomenim, fenomenim. Teşekkürler, teşekkürler. Benim şey tam fenomenim. Fenomenim, teşekkürler. Görüşürüz, görüşürüz. <laughs>